Gelinler hayatlarının en mutlu günü olduğu için düğünlerinde muhteşem gülüşlere sahiptirler. Ama Florence'ın durumu farklıydı. Mezara düşen yağmur damlaları kadar üzgündü. Hayatının en büyük hatasını yapmak üzere olduğunu ruhunda hissetti. Evleneceği adam büyük babası olacak yaştaydı. Yaşlı adamın ondan büyük bir sır sakladığını bir bilseydi. Florence'ın büyük hayalleri vardı. Bir işi olmasını anne ve babası olan Gary ve Dorothy'yi fakirlikten kurtarıp bir konakta yaşamak istiyordu. Peki ya bu zirveye çıkmak onun için en önemli olan mutluluk ve aşk gibi şeylerden fedakarlık etmek anlamına geliyorsa? Florence ailesine yardım etmek için farklı bir şehirde bir hizmetçi olarak işe başladı. Patronu bir sadisti ve Florence'ı kendisine zevk aldıran tüm kötü davranışlarına maruz bıraktı. Bazen kızı karanlık bir odaya kapatıp sesi kısılana kadar bağırmasını istiyordu. Tabii ki Florence'a ödeme yapıyordu ama söz verdiğinin yarısını veriyordu. Her ay ödemenin hepsini kendisine almadan ailesine yolluyordu. Üzücü olan şey ise ailesinin ne yaşadığını bilmemesiydi. Hiç kimse gece uyurken ağladığını bilmiyordu. Patronundan o kadar korkuyordu ki patronu her ne zaman ismini söylese Florence göğsünde bir ağrı hissediyordu. Florence tüm bunlara üç yıl boyunca dayandı. Ta ki bir gün vazgeçecek cesareti topladığı güne kadar. O gün patronu ona keskin bir nesne verip parmağına zarar vermesini istedi. Bu istek Florence'ı kızdırdı. Kafasındaki bir ses ona kaçıp asla geri dönmemesini söylüyordu. Başka bir sesse kaçarsan ailene nasıl bakacaksın, onları hayal kırıklığına uğratacaksın diyordu. Florence dayandığı her şeyi düşündü ve artık devam edebileceğini sanmıyordu. O an Florence bağırıp, "Sen çok kötüsün patron, işten ayrılıyorum. Parana artık ihtiyacım yok, sensiz de hayatta kalabilirim" dedi. Ancak patronu kötü bir kahkaha atıp onunla alay etti. "Sen çok aptal bir kızsın. Kim aileni besleyecek? Çok yakında koşup geleceksin" dedi. Florence eve gider gitmez ailesinin kollarında bayıldı. Uyandığında ise ailesine bunu artık yapamam. Çok şey yaşadım. Bunu artık kaldıramam dedi. Florence yaşadığı her şeyi ailesine anlattı. Gary ve Dorothy çocukları için her şeyin en iyisini sağlamaya devam ettiler. Bazen yiyecek bir şeyleri olmazdı. Aile çok çaresizdi ve her gece ağlıyordu. Sonra bir gün hiç beklemedikleri bir anda yetmiş yaşında zengin bir adamdan yardım geldi. O gün bir araba evlerinin önünde korna çalarken Florence artık yirmi üç yaşındaydı ve ailesiyle yaşıyordu. Birkaç dakika sonra zengin görünümlü adam kapılarını çalıp Florence'ın ailesiyle konuşmak istediğini söyledi. Adam kendini tanıtıp aileye pek çok yiyecek ve para dolu bir çanta verdi. Yaşlı adam Gary ve Dorothy'ye kızlarıyla evlenmek istediğini söyledi. Sonra onlara veda edip gelecek hafta tekrardan ziyaret edeceğine dair söz verdi. O gece Gary ve Dorothy kızlarını odaya çağırıp yaşlı adamın ricasını anlattı. Florence gözyaşlarına boğulup ebeveynlerinden biraz düşünmesi için zaman istedi.
Hayat ona neden bu kadar adaletsizdi? Neden böyle ağır bir yükü taşımak zorundaydı? Böyle yaşlı bir adamla birlikte olma düşüncesi Florence'ın kalbini parçalıyordu. Üzücü olan şey, görünüşe göre evrenin aileye yardım etme isteğinin tek yolu buydu. Florence, ailesine ve erkek kardeşine vereceği mutlu hayatı reddetmenin zalimlik olacağını düşündü. Bu yüzden mutluluğunu bu büyük iyilik için feda etmeye karar verdi. Sonraki hafta Dorothy kızının saçlarını yapıp ona muhteşem kırmızı bir elbise giydirdi. Dorothy gözyaşları içinde seni onunla olmaya zorlamayacağız. Devam edemeyeceksen geri dön dedi. Geri dön diye bağırdı. Açlıktan ölmek üzerelerken nasıl geri dönebilirdi ki? yirmi dakika sonra yaşlı adam kapıyı çaldı ve Florence onu içeri aldı. İçeri girer girmez ona sıcak bir gülümseme gönderdi ve şaşırtıcı bir şekilde Florence hemen rahat hissetti. Adam oturdu ve Florence'a kağıt oynamak isteyip istemediğini sordu. Ve o da kabul etti. Florence onun çocukluk arkadaşıymış gibi yaşlı adamla oynarken gülüp kahkaha atıyordu. Florence, sana kazanacağımı söylemiştim. Kazandım diye heyecanlı bir şekilde bağırıp kendini yaşlı adamın açtığı kollarına bıraktı. Yaşlı adam evden ayrıldığında tüm günü onu düşünmekle geçti. Sohbetlerinin her bir zerresini sevmişti. Adam eğlenceli, büyüleyici, zeki ve alçak gönüllüydü. Yaşlı adam Florence'ı ziyaret etmeye devam etti ve kız her bir gün ona aşık olmak için yeni nedenler buluyordu. İyi bir dinleyiciydi ve Florence'ın güçlü ve sözü geçen bir kadın olma hayallerini destekliyordu. Florence ondan asla para ve hediye istemedi. Bunun yerine sevginin onu mutlu edeceğini söylüyordu. Yaşlı adamın yüzünün buruşmuş olmasına aldırış etmiyordu ve büyük babası olacak kadar yaşlıydı. Onu tüm kalbiyle seviyordu. Üzücü olansa birkaç ay sonra bu adamın sırrını öğrenecek olmasıydı. Birkaç ay sonra iki aile de düğün gününü seçip gerekli hazırlıkları yaptı. Nihayet düğün günü geldi. Florence karanlık gökyüzündeki ışıltılı yıldızlar kadar güzeldi. Kıyafeti içinde bir kraliçe gibi görünüyordu. Ancak derinlerde güzel gelinin kalbi acıyordu. Evet, yaşlı adamı seviyordu ama kötü hissetmekten kendini alıkoyamıyordu. Doğru seçim mi yapmıştı, mutluluğu geçici mi olacaktı? yetmiş yaşındaki bu adamla sonsuza dek huzurlu mu olacaktı? Rahip Florence'a ölüm onları ayırana kadar yaşlı adamı yasal olarak evli kocası olarak alıp almayacağını sordu. Gözyaşları içinde evet kabul ediyorum dedi. Düğün bittiğinde şoför çifti yaşlı adamın evine götürdü. Bu muhteşem ve büyük bir konaktı. Yaşlı adam Florence'ı odalarına götürüp kendini evinde gibi hisset, hemen döneceğim dedi. otuz dakikalık bir bekleyişten sonra Florence yatağa uzanıp uykuya daldı. üç saat sonra uyandı ve odayı boş görünce şoka uğradı. Çok korkmuştu. Kocasını çağırdı ama cevap yoktu. Tekrar odaya kilitlenip tarifsiz davranışlara maruz kaldığını düşündü. Tam odadan çıkmak üzereydi ki kapı aniden açıldı ve otuzlu yaşlarının başındaki muhteşem adam içeri girdi. Saçları abanoz kadar kara ve dudakları çilek kadar kırmızıydı. Yaşlı adamın düğün yüzüğünü takıp smoking giymişti ve elinde üzerinde merhaba karıcığım yazılı bir kağıt tutmuştu.
Florence gözyaşları arasında "Sen kimsin? Burada ne yapıyorsun? Kocam nerede?" diye bağırdı. Ona ne yaptın? Nerede o diye daha sert bağırdı. Karşılığında muhteşem adam gülümsedi ve Florence hemen gülüşü tanıdı. Bu tamamen kocasının gülüşüydü. Dişleri arasındaki boşluğu bile fark etti ve bu kocasınınki gibiydi. Florence adama bakarak "Kimsin sen?" diye sordu. Ona dikkatle bakarken onunla kocası arasında çarpıcı bir benzerlik fark etti. Kısa bir sessizlikten sonra adam "Beni tanıdığını biliyorum. Benim kocan Alfred" dedi. Bu noktada ellerini uzattı ve Florence elini yavaşça elinin içine koydu. Dokunuşunu hemen tanıdı ve "Bu gerçekten sen misin?" dedi. Florence gözleri dolu bir şekilde sorular sordu. O an kocası ona makyajın onu yaşlı bir adama dönüştürdüğünü söyledi. "Seni bir süredir izliyordum ve yaşadığın her şeyi biliyorum. Patronunu sana yaptıklarından dolayı tutuklattırdım. Gücüne ve cesaretine hayranım. Beni olduğum kişiye rağmen sevip sevmeyeceğini görmek için yaşlı bir adammış gibi davrandım. Birinin beni zenginliğimden dolayı sevmesini istemiyorum. Beni seçtiğin için teşekkür ederim" dedi. Florence gözyaşlarına boğulup kocasını tutuklu bir şekilde öptü. Florence onun yaşlı bir adam gibi davranma kararını anlamıştı. Fedakarlığının ve alçak gönüllülüğünün karşılığını aldığı için mutluydu. Florence yüzündeki gülümsemeyle "Hala sana sahip olduğum için mutluyum. Yaşlı ya da genç olduğun fark etmiyor. Seni sen olduğun için seviyorum" dedi.